Hadi sallanmayın bakayım, toplanın. Toplanın dedim. Hizaya gir, mesafe al.
Ulan Ramazan, bıktım artık bu idmandan. Sabahın köründe kalk koştur Allah dur.
Hadi çabuk olun, hizaya girin.
Ramazan, fesin yok.
Nerede senin fesin? Fesin nerede dedim?
Başımda. Yok.
Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun ha?
Ah! Of anam! Ulan Ramazan, ben senin ananı, avradını, sülaleni...
Bak hala konuşuyor Şaban herif. Koş fesini al hadi.
Başına çavuşum! Fes başıma, fes başıma. Ulan Ramazan, ben senin ananın püskülü ben olayım.
Hadi durmayın. Daha hızlı, daha hızlı. Atlayın, devam.
Yetti ulan Ramazan! Sen artık çok oldun!
İstemeyerek oldu Şaban.
Eşol eşek!
Vallahi şaka yaptım, şaka yaptım Şaban.
Ne şakası ulan?
Şaka yaptım ya.
Koşun.
Biz senden arkadaş değil miyiz?
Artık değiliz.
Koş.
Böyle eşek şakası mı olur ulan? İt!
Bana!
Yanlışlıkla vurdum. Ana!
Yerlerinize, yerlerinize, tabura geçin, tabura geçin! Gemimizin yeni kumandanı Miralay Hüsamettin Bey birazdan burada olacak. Çok sert ve titiz bir kumandandır. Gözünüzü dört açın, en ufak bir hata istemem. Yoksa canınızı yakarım.
Şaban.
Konuşmuyorum seninle.
Senin iyiliğin için be.
Öyleyse söyle.
Gene fesin yok.
Yok mu?
Yok ya. Çabuk git giy.
Sağ olasın kardeşim benim. Tek arkadaşım sensin. <laughs> Hemen gidip giyeyim.
Çabuk çabuk.
Fes başıma, fes başıma.
Şaban, nereye?
Fesimi unutmuşum da.
Başındaki ne?
Fes. <laughs> Demek ki unutmamışım. Eşol eşek.
Ana!
Yo, Ramazan'a sana değil.
Bu ne rezalet çavuş? Bu ne biçim sıra?
Hizaya gel! Hizaya gel!
Ufukta bir şey yok kumandanım.
Adın ne senin?
Şaban.
Seni hiç unutmayacağım Şaban.
Sağ olun kumandanım.
Gözümü senden ayırmayacağım Şaban.
Sağ ol.
Seni unutabilir miyim Şaban? Hiç aklımdan çıkmayacaksın Şaban.
Beni ağlatacaksınız kumandanım. İnanın ben de sizi katiyen unutmayacağım. Canım kumandanım benim.
Kes! Sen Şaban değil, Şabansın!
Ben başka bir şey mi söyledim?
Seni emir erim yaptım Şaban. Bütün güverteyi temizle de aklın başına gelsin Şaban!